Efendim.
Alo.
Efendim.
Mustafa müsait misin?
Ha, buyurun efendim. Buyurun efendim, müsaitim.
Ya şimdi bugün şeyin de yine bir yazısı var. Bu Mehmet'in.
Evet efendim.
Şimdi yani bu adam aslında önünü arkasını bilmeden sadece belli bir yerini kapıp şey yapıyor. Yani biz bize yeteriz ifadesi var diyor benim konuşmalarda.
Biliyorum, biliyorum.
Bu bir defa sadece ekonomik alanı kapsayan bir şey değil ki. Bizim oradaki şeyimiz ekonomiyle olan ilgili kısımdı. Bunu başka yerlerde yaptığım konuşmalarda zaten her yerde yani siyasi, askeri, ekonomik, ticari alandaki dayanışmamızı hep vurguladık konuşmalarımızda.
Açıkladınız, açıkladınız biliyorum. Hatta o
Bu oradan işin bir yerini cımbızlayıp alıp bunun üzerine konuşma yapıyor. Aynı şeyi Fatih Altaylı da yapmış. Fatih Altaylı ile mi yarışıyor bu adam?
evet. Yani o malum dün bahsettiğimiz konuyla ilgili biliyorsunuz. Yani bir şey sezonu bu.
Ama işte yani bunun adam böyle bir sezonlar peşinde koşup duruyorsa hadi güle güle yani o sezonu yakalayacağı bir yere gitsin ya.
Yani yazarın tutarlı olması lazım. Yani kendi içerisinde bütün detayları görerek yazması gerekiyor. Şüphesiz yani. Özellikle baş yazar.
Yani böyle yani menfaat şeyi içerisinde eğer düşüncesini, fikrini eğer değerlendiriyorsa yani bunun buralarda yer almaması lazım.
Alakadarım ben konuyla biliyorsunuz. Şey yapmıştım size.
Abi şey onu yapın da yani gereği neyse ondan sonra da o gereği yapılmalı yani. Bu kadar uzatılmaya.